Özellikle motosiklet binicisi arkadaşların dikkat etmesi gereken bir zemin burası. Bakın çevrede inşaat var. Geçen kamyonlar, iş makineleri sebebiyle asfalt ve lastiklerimiz arasında çok kaygan, hiçbir şekilde frenin ve elektronik yardımcıların da yardım edemediği iğrenç bir tabaka var. Makinanız fazla frene basmanız veya fazla gaz açmanız durumunda bir anda ne olduğunu anlayamadan devrilebilir arkadaşlar. Çünkü aşağı yukarı buz kayganlığında bir kaplama var şu anda zeminin üstünde ve çok iğrenç. Yani çok iyi lastiklerim olmasına rağmen Pirelli Rally STR'ler var üzerinde. Pirelli Scorpion'un Rally STR'si var. Ona rağmen o lastikler bile tutunmakta çok zorlandı az evvel. En azından bu tür yollardan, bu tür yerlerden geçerseniz hani alışkın olmadığınız bir yerdir. Uzaktan başka bir yerden geçiyorsunuzdur. Misafirliğe gitmişsinizdir vesaire. Böyle bir zemin gördüğünüzde etrafta bir inşaat çalışması vesaire varsa lütfen azami dikkat gösterelim. Herkese kazasız güvenli sürüşler diliyorum.